Zaman yolculuğu. Hani o filmlerde gördüğümüz ışıklı arabalar, parlayan kapılar, mavi polis kulübeleri var ya. İşte onlar bizi yıllardır acayip meraklandırıyor. Ama acaba bunlar sadece filmlerde mi oluyor yoksa bilim bir gün bunu başarabilir mi dersiniz? Gelin bakalım. Fizik bu zaman yolculuğu işine ne diye diyor? Acaba filmlerde gördüklerimiz bir gün gerçek olabilir mi? Hep beraber bir göz atalım. Şimdi sahneye Albert Einstein geliyor. Kendisi bir zaman makinesi icat etmedi ama zaman dediğimiz şeye bakış açımızı kökünden değiştirdi. Einstein'dan önce sanıyordu ki zaman herkes için aynı akar, tık tık tık. Ama onun o meşhur teorileri gösterdi ki zaman aslında lastik gibi esnek, hatta herkese göre değişiyor. Mesela özel görelilik teorisi diyor ki ne kadar hızlı gidersen senin için zaman o kadar yavaşlar. Yani duran birine göre daha yavaş yaşlanırsın. Bir de genel görelilik var. O da diyor ki kütle çekimi yani yer çekimi de zamanı büküyor. Daha güçlü yer çekimi olan yerde saatler daha yavaş işliyor. Bunlar öyle lafta kalmıyor ha. Uçaklara, uydulara konulan o çok hassas atom saatleri var ya. Onlar bu zamanın yavaşlamasının gerçek olduğunu gösteriyor. Hatta bu etkileri hesaba katmasak, telefonlarımızdaki GPS var ya, bizi bambaşka yerlere götürürdü. O kadar yani. Kısacası Einstein sayesinde anladık ki zaman öyle sabit duran bir şey değil, bayağı hareketli, evrenin önemli bir oyuncusu. Peki, zamanda yolculuk yapabilir miyiz? Geleceğe gitmek mümkün mü? Cevap, evet, bir nevi. Eğer ışık hızına yakın bir hızla giderseniz, sizin için zaman yavaşlar. Siz birkaç yıl yaşarken dünyada belki de yüzyıllar geçer. Buna ikizler paradoksu deniyor. Hani ikizlerden biri çok hızlı bir yolculuğa çıkar. Döndüğünde dünyada kalan kardeşinden daha genç olur ya, işte o hesap. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar bile bunu yaşıyor. Bizden minicik de olsa daha az yaşlanıyorlar. Ama bir sorun var. Bu bilet tek yönlü. Yani geleceğe gittin mi, geçmişe dönemiyorsun. Geleceğe gitmek mümkün ama sadece ileri doğru, geriye asla. Fizik kuralları buna tamam diyor ama bunu yapacak teknoloji şimdilik bizde yok. Daha çok var. Geçmişe yolculuk ise işlerin iyice karıştığı, biraz da hayal gücüne kaldığı bir konu. Bazı teoriler var, mesela Gödel'in dönen evreni ya da solucan delikleri falan. Bunlar geçmişe giden yollar olabilir diyorlar var. Ama bunun için daha önce hiç görmediğimiz acayip maddeler lazım.
Bu solucan delikleri eğer gerçekten varsa uzayın ve zamanın çok uzak iki noktasını birbirine bağlayabilirmiş. Ama ayakta kalmaları için negatif enerji diye bir şey gerekiyor ki, break time sıfır multilaterism. O da ne ola ki? Bir de işin içine paradokslar giriyor. Mesela büyük baba paradoksu diye bir şey var. Geçmişe gidip dedeni yanlışlıkla engellesen, sen nasıl doğacaksın, değil mi ama? Bazı bilim insanları diyor ki, yok canım, geçmişi değiştiremezsin ya da değiştirirsen bile yeni bir zaman çizgisi açılır, senin zamanına bir şey olmaz. Bu fikirler çok heyecan verici ama hepsi şimdilik sadece teori, kanıtlanmış bir şey yok. Yani anlayacağınız geçmişe yolculuk şimdilik çözülemeyen bir bilmece gibi. Gap 2S. Zaman makineleri hala filmlerde, kitaplarda. Ama bilim zamanın lastik gibi esnek olduğunu kanıtladı. Hatta ünlü bilim insanı Stephen Hawking bir keresinde zaman yolcuları için bir parti vermiş. Ama kimsecikler gelmemiş. Belki de davetiyeyi geç aldılar. Ne dersiniz? Uçaklardaki, uydulardaki o hassas atom saatleri var ya, onlar zamanın yavaşladığını gösteriyor. Tam da Einstein'ın dediği gibi. Kuantum fiziği diye bir alan var. Oradan daha da acayip fikirler çıkıyor. Ama bizim gibi kocaman nesnelerin zamanda yolculuk yapmasına dair bir ipucu henüz yok. Yani geleceğe gitmek, minicik de olsa mümkün. Ama geçmiş şimdilik kapalı kapılar ardında. Evrenin daha bir sürü sırrı var. Acaba bir gün zamanı gerçekten yenebilecek miyiz? Bunu da ancak zaman gösterecek, değil mi ama?